Bilginin ışığında yükselecek bu vatan. Benim adım öğretmen, bana emanet vatan. İsterse bir şehirde ya da bir dağ köyünde, benim adım öğretmen, gezerim belde belde. Kolum kanadım.
Öğretmenler Günü kutlama programımıza hoş geldiniz.
Sakarya Üniversitesi Vakfı okullarında çalışan tüm öğretmenlerimize eğitim alanındaki özverili çalışmalarından dolayı şükranlarımı sunuyor. Birlikte daha aydınlık yarınlara yürüyecek olmanın heyecanını yüreğimde taşıyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun arkadaşlar.
21. yüzyılın becerilerini kazanabilmesi için bunu öğrenmesi lazım. Ben yönetim kurulumuza da teşekkür ediyorum. Her zaman yanımızda oldular. Bugün de bizi yalnız bırakmadılar. Bu vesileyle öğretmenler günümüz kutlu olsun.
Bile beni vursalar yine, benim adım öğretmen, her demdeyim her yerde. Benim evim bu vatan, çocuklar geleceğim, son nefesimde.